Komutanım Gaffar Bey ve Pirinççi Hocam'ın söylediklerinden hareketle birinci tespitim şu bir defa. Komutanın söylediği şey çok tehlikeli. Balkan Harbi'ndeki ders. Yani Balkan Harbi'nde Çatalca'ya kadar gelen düşman çok akıllı bir şekilde halledildi. Ama burada çok farklı bir tehlike görüyorum ben. O da şu. Sayın Komutan'ın görüşüne katılıyorum. Yunanistan elindeki silahlar kontrol edilemeyecek bir güçte. Yani 9 milyonluk devletin bu kadar silah alması. Şimdi bakın, Yunanistan aldı ve söylemleriyle eylemleri birbirini tutmuyor. Bu silahlanma yarışına girmiyorum diyor. Ben diyor Lozan'daki statüyü tanımıyorum ve silahlandırıyorum adalar. Adalar ağzına kadar silah dolu. İsrail'den silah alıyorlar. Amerika'dan silah, Fransa'dan silah, Almanya'dan ağır torpidolar alıyorlar. Ama İsrail'den aldıkları silahlar çok daha tehlikeli. Bakın ben söyleyeyim size. Şimdi hocanın söylediğine şu hukuki bağlamdan bakalım. İkinci maddede taraflar her birinin, ikisinden birinin egemenlik bölgesine karşı silahlı bir saldırı yaptığını müştereken tespit ederlerse ellerindeki tüm uygun araçlara ve gerekirse silahlı şiddetle kullanarak birbirlerine yardım ve katkıda bulunacaktır. Bu çok açık bir ittifak anlaşması. Ve Türkiye'yi doğrudan doğru hedef gösteriyor. Ve Sayın Mitsotakis'in söylediği şey şu: Türkiye'nin silahlandırmıyoruz diye Doğu Ege adalarının egemenliğinden şüphe ettiği sırada gelin bu kararınızdan vazgeçin. Şimdi Gaffar Bey'in söylediği şey şu.
Evet, tam olarak o konu.
Türkiye diyor ki sen Lozan'ı Rebus Sic Stantibus'a göre değiştirdiğini, silahlandırdığını görüyorsun. Türkiye'de Birleşmiş Milletler'e bunu bildirdi. Bu bir savaş sebebidir Türkiye için. Ne demek yani? Sen eğer Lozan'a uymuyorsan, silahlandırıyorsan, ben bunu söyleyeyim bakın, adaları kaybeder Yunanistan bir savaşta. Amerika gelsin, Fransa gelsin hiç fark etmez bizim için. Bunu kafalarına soksunlar. Yunan gazetesi de söylüyor bunu zaten. Türkiye Amerika'dan mı korkacak? Ha, Amerikalılara söyleyeyim şimdi bakın ne yapıyorlar. Verdikleri silahları söyleyeyim. Ondan sonra konuşalım. Önce düşmanın elindeki silaha bakalım. Bize düşman mı diyorsun sen? Tamam. Elindeki silahlara bakıyorum şimdi. Bunlara MLRS füzeleri verildi. 160 kilometre menzilli bunlar. Çanakkale'nin gerisini vuruyor bu füzeler. Artı 80 tane şey verdiler. Taarruz helikopteri, Kiowa sınıfı. Bir o kadar Apache verdiler. Bu ne demek? Çatalca'daki yani Balkan Harbi'ndeki gibi Trakya'daki bir taarruzda hava kuvvetleri desteğinde giren helikopterlerle beraber bizim Trakya'daki birliklerimize saldıracaklar. Ve bu İstanbul'a kadar girmeye kadar getirebilecek çok tehlikeli bir silah bunlar. Yani bir tane Apache füzesi uçağı 12 tankı vuruyor. Yani şimdi buradaki silah bu. Peki F-16'lar Viper sistemleri dediğimiz, biraz sonra anlatacağım. F-16'ları modernize ettiler. Bir de F-35'leri verirlerse Eurofighter var elinde. A7 var. Bir de bunun üstlersine Rafale aldılar.
Siz Balkan Harbi'nden çok daha şunu söylüyorsunuz.
Hava dengesini vuruyor.
Balkan Harbi'nden çok daha farklı bir donanımdalar mı şu anda diyorsunuz?
Evet, yani şöyle bir şey daha var. Pilotlarını İsrail eğitiyor.
Ve İsrail bugün Rus silahlarını vuran kamikaze silahlı SİHA'larını İsrail Yunanistan'a verdiği adalara yerleştiriyorlar. Şimdi bir de Frontex'le ilgili olarak adalara İHA ve SİHA yerleştirildi. Ağzına kadar dolu. Ne yapacağım bu kadar silah kardeşim sen yani?
O zaman biz sadece Fransa açısından değerlendirmeyelim. Amerika Birleşik Devletleri var arkasında.
Ha, oraya geleceğim şimdi.
Fransa var zaten konuştuğumuz.
Bakın.
İsrail'i de çok uzun süredir konuşuyoruz. Neye hazırlanılıyor Doğu Akdeniz'de?
Altı parametre var ittifaklarında.
Mali anlamda Almanya bile var efendim.
Şimdi bir.
Almanya bile var mı dedi Sayın Pekin, ama biz çoğu zaman...
Evet, mali anlamda, finansal anlamda Almanya bile var arkalarında.
Evet, evet.
Evet.
Sayın Pekin, o zaman şunu da sorayım. Fransa ile, çok özür dilerim, Yunanistan'la Türkiye karşı karşıya geldiğinde karşılıklı görüşmelerde Merkel çoğu zaman arabulucuydu. Bundan sonra ya da orada başka bir, yani gülüyorsunuz hocam ama <laughs> biz gördüğümüz tablo üzerinden konuşuyoruz ama.
Oradaki şey hadise, müsaade ederseniz açıklayayım onu. Hayır,
<laughs>
Estağfurullah, yani Merkel'in arabuluculuğu işte şey gibi düşünün yani
şöyle bir şey var.
Ben sorayım, siz cevaplayın.
işte efendim kasap da
Hayır.
<laughs> Hocam.
çoban olmuş koyunlara gibi yani.
Yok, hayır, öyle değil.
<laughs> Çok yani.
Merkel şunu gördü. Yani tırmanma çok tehlikeliydi. Yani Türkiye'nin Fransa ile Oruç Reis gemisine yapılan hadise helikopter gemisiyle anlattım. Bizim oradan mühendisleri kaçıracaklardı. Ve bizim denizaltılar bunu önledi. Şimdi bir,
Hocam Merkel tabii şöyle bir şey var Merkel'in. Merkel mesela açık ve net olarak Türkiye'nin şeye girmesini kesinlikle kabul etmiyordu.
denge politik.
Baştan itibaren Avrupa Birliği'ne girmesini kesin. Ama bir savaşın, bir Türk-İran savaşının ya da bir gerginliğin Avrupa Birliği'ne vereceği zararı bildiği için bu konuda devamlı arabulucu olmuştur.
Ama bir yandan da maddi anlamda destekliyor diyorsunuz.
Doğrudur. Yani bu
Çok çelişki var değil mi?
evet. Evet.
Herhalde işte oraya geleceğim.
Ama öyle.
Bakın.
Ama öyle.
Bakın müsaade ederseniz ben sözümü tamamlayayım.
Buyurun.
Fırkateynleri diyor en iyi fiyata en iyi zamanda aldık. Söylem silahlanma yarışı. Eylem de silahlanma yarışı. Peki eylem uçaklar, füzeler, fırkateynler. M1 Abrams tanklarını şeye koydular bizim dibimize 40 kilometre mesafe. 1100'e yakın zırhlı muharebe aracı. Oradaki tümenleri kolordu haline getirdiler. Bir de şu da var. Bu kadar zırhlı araçla denizaltıları, taarruz helikopterleri ne yapacaksınız? Patriotlar, S-300 füzeleri, ya sanki Yunanistan İsrail'den daha kuvvetli hale geldi. Bakın 6 parametresi var. Bir, Avrupa Birliği'nin ekonomik gücünü ve jeopolitik baskısını kullanıyor. Ben diyor sana Doğu Akdeniz'den gaz bulacağım. Aslı Yok Yaylası'nda 100 bin koyunum var benim. Bu gazı sana getireceğim. Koca kafalar biz size 12 milyar, 16 milyar metreküp gaz veriyoruz şeyden, TANAP'tan.
O zaman buradaki gaz konusu da asıl sebep değil, değil mi hocam?
Yunanistan'a gaz veriyoruz biz. Ha, şimdi şuraya geleceğim. İkinci, Amerika'da 20 üs, bir de benim burnumun dibine Dedeağaç'a, Girit'e. Hadi bırak onu. Bütün Yunanistan, Selanik'ten daha itibaren kademeli bir Amerikan üsleri var.
Bu ne yapacak? Beni kandırıyor. Ben çavşan mıyım? Bu coğrafyanın adamıyım ben ya. Rus'a vuracağım diyor. Ne alakası var? Sen konuşmadın mı? Biraz sonra konuşacağız. Geçen hafta Genelkurmay Başkanları Helsinki'de buluştu. Ruslarla Amerikalılar. Kimi kandırıyorsunuz siz? İkinci husus bu DEDAŞ'taki üsler, silahlanlar ve tatbikatlar. Üçüncü İsrail'den pilot eğitimi, SİHA, zırhlı muharebe aracı, hava savunma füzeleri aldı. Başka peki bu hava savunma füzeleriyle başka taarruz füzeleri de veriyorlar bunlara. Dördüncü Körfez ülkeleri. Bak Saud, Suud, Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri hepsi bunlarla askeri tatbikat yapıyor. Özellikle Fransa, Kıbrıs'ta üs ve Akdeniz enerji pazarında artık olmak. Şimdi bu ittifaklar mevcut güvenlik düzenlemelerine baktığımız zaman ben şunu görüyorum. Demin komutanın söylediği şey çok doğru. Bakın Senatör Menendez diyor ki Türk askeri Kıbrıs'tan çıkarılmalı. Yunan, Rumlar, İsrail, Amerika ittifak öneriyoruz. Bu ittifak kuruldu zaten. Şimdi hala siz bunları görmezseniz. Peki ben uçak ver, şimdi konuşacağız biraz sonra. Bizim tayyarlarımızı verin.
Amerika Birleşik.
Söyledi Cumhurbaşkanı. Ya uçağımızı ya paramızı verin. Ve şimdi biz G20 zirvesinde bunu tartışacağız Amerika'yla. Ha, peki buradaki şey ne? Acaba Türkiye'ye karşı bu kadar neden acaba bu kadar silahlanıyorlar? Şimdi benim korkum şu. Az önce komutanın dediği gibi Suriye'deki bir takım hadiseler Türkiye bunu göğüslüyor. Öyle mi? Şu an için. Rusya ile bunu dengeliyor. Pekala yarın bir gün 12 bile çıkarırsa veya bu oynanan oyun az önce Sayın Savunma Bakanı'nın söylediği mesele ve şeyin söylediği nedir o? Bu araştırma gemisini önce bizim karasularımızı Ege'de sokmak istediler ve bunu Kıbrıs'a getirdi. Ama gemi İtalyan, İsrail ve Rumlarla, Yunanlarla beraber alınmış. Yarın Amerikalıların gemilerini getirecekler ve bu bir şey, senaryo. Bakalım Türk donanması buna taarruz ediyor mu, etmiyor mu?
Hocam
Reaksiyon ölçmek.
Ha, reaksiyon ama
Reaksiyon ölçmek.
geminin bayrağı Malta.
uluslararası hukuk açısından şöyle bir şey var.
Geminin bayrağı Malta.
Bir dakika Sayın.
Eğer biz reaksiyon göstermezsek bu durumda teamülsel hukuk olarak onların egemenlik
Geminin sahibi İtalyanlar. Kullanıldığı yer bizim
Sayın Pekin bir
hakkı, bir dakika komutanım
Girit.
saniye.
müsaade.
Sayın Caşın cümlesini tamamlasın, hemen size de söz hakkı veriyorum.
Egemenlik hakkını kabul etmiş olacağız. Şimdi hocanın söylediği şey şu. Yani Fransa ile buradaki taarruz ve saldırı kavramını tartışmak gerekiyor. Şimdi buradan korktuğum benim şey şu. Ben askerim, ölümden korkmayan bir adam. Ama Fransa ile ki burada saldırı lafı çok önemli.
Şimdi Uluslararası Adalet Divanı'nın kabul ettiği saldırı kavramı sizin taraflardan Karadeniz hava platformlarınızdan birisinin vurulmasıdır. Şimdi her an biz Ege'de bir şeye girdik, dogfight muharebeye girdik. 4 tane Yunan uçağını vurduk. Al bakalım başına dert. O zaman Fransa buna yardım etmek zorunda. Ve tartışma burada şu.
Türkiye'nin sabrı ölçülüyor diyorsunuz orada.
Şimdi egemenlik alanlarına Yunan muhalefetin itiraz ettiği Çipras'ın şey şu. Ege ve Doğu Akdeniz'e de bu şey yesin, tahküm etsin bu anlaşma. Yani eğer biz Kıbrıs'ta bir şey olursa Fransa ile kafa kafaya geleceğiz. Bu ne kadar yanlış bir şey.
Türkiye nereye kadar buna sabredecek diyelim? Çünkü zaman zaman tahrik noktaları yaşıyoruz.
Şimdi orada söylemek istediğim şey şu.
Şimdi
Bir cümle alayım, Sayın Pekin de ekleyecek, Sayın Pirinç'in de söz.
Sözüm şu. Bakın dedi ki Dışişleri Bakanımız, biz dedi Yunanistan'la kavga istemiyoruz. Bunu sahada ve masada yapıyoruz. Ama dedi bizim sahadan maksadımız sizi tekrar masaya ve diplomasiye çekmek. Peki bu Türkiye'nin sabrı sonuna kadar? Hayır. Sonuna kadar olmadığını Birleşmiş Milletler'e verdiğimiz muhtıra çok önemli nota. Yani eğer Yunanistan bu hale devam ederse bu zamanda Lozan şeyi biter. Ve Türkiye'nin intikamı çok korkunç olur. Yine ben dün Balıkesir'deydim, Bursa'daydım. Köylülerle konuştum. Çok fena kinleniyorlar Yunanlara yani. Sen şimdi eğer Türk düşmanlığını kışkırtırsan bu Ege'lerde Türk milleti de Yunan'a düşman. Kim kazanacak bundan? Emperyalizm kazanacak. Ona silah sat, buna silah sat. İki taraf birbirini vursun. E sen koca kafalar 100 sene önce dayak yedin akıllanmıyor mu? 74'te dayak yedin akıllanmıyor mu? Fransa'nın 4 tane tayyaresiyle bize sen nasıl meydan okursun ya? Bu mümkün mü? Ve Türkiye egemenlik haklarından vazgeçmeyecek. Bu konuda savaşsa savaşırız biz. Gel bakalım boyunun ölçüsünü alayım. Ne dedi komutan? Türkiye'nin kaç nüfusu? 90 milyon. Silah altında asker aldığı kaç? 60 milyon askeri var Türkiye'nin. Ya kardeşim sen nasıl Türkiye'yle baş edeceksin? Denizde, karada, havada. Gelsin Amerikan askeri durdursun. DDH'deki 4 tane Tugay'ını 5 dakikada bizim tankçılar yerle bir eder onları.
Peki Sayın.
Ben söylüyorum lan Girit Adası'na bu kadar yığınak aptallıktan başka bir şey değil. 6 saatte Alman komandoları aldı orayı. Yani bu kadar Türkiye'yi sıkıştırmanın alemi var mı? Ben burada duramıyorsam komutan hiç yerinde duramıyor. Bakalım Cumhurbaşkanı ne diyecek ona şeyde Biden'a gittiğinde.
Peki. Sayın Pekin buyurun, sizin de ekleyecekleriniz varsa.
Ben birkaç konu eklemek istiyorum. Bir tanesi o meşhur araştırma gemisi İtalyanlardan kiralanan, İtalyan şirketinden kiralanan gemi, bayrağı Malta bandıralı gemi, İtalyanlar tarafından sahiplenmiş ve Rumların ve Yunanlıların isteği doğrultusunda kullanılıyor. Yani böyle bir içerisine bütün Akdeniz'i, mesela Malta ile Türkiye arası iyi, İtalya ile Türkiye arası iyi, onları da almak suretiyle bir gövde gösterisi yapıyor. Yani bunlara iyi bakmamız lazım. İkincisi, son dönemlerde özellikle son işte 2011'den sonra ya da 2015'ten sonra Türkiye'nin hakları korumak için yapmış olduğu bazı harekatlar bütün dünyada maalesef bizim de kabahatimiz var bu konuda. Özellikle bölge ülkelerinde çok büyük bir propagandaya sebep oldu. Türkiye yeni baştan işte Osmanlı İmparatorluğu'nun sınırlarına doğru genişlemek istiyor. Yeni Otoman bir vesaire falan bir sürü şeyler çıktı. Bu tabii Yunanistan'a ve diğer devletlere bizi bazı konulara mecbur etmek isteyen devletlere bir koz veriyor ellerine ve bu kozu propaganda amaçlı kullanıyorlar ve dolayısıyla Türkiye'ye baskı yapıyorlar. Taraftar buluyorlar Türkiye'ye karşı. Yani bir defa bunu da dikkate almamız gerekir diye değerlendiriyorum. Eğer bunları bu konularda çok dikkat etmemiz lazım. Yani propaganda yaparken de konuşurken de bu alınıyor, çok farklı amaçlarla kullanılıyor. Ve maalesef bize karşı geliyor. Ondan sonra diyorlar ki siz işte bütün bakın Arapların çıkan gazetelerine, orada yapılan, televizyonda yapılan konuşmalara işte Türkiye tekrar sizi kendi sınırları içerisine alacak vesaire falan. Dolayısıyla silahlanın edin gibi bir takım laflar var. Tabii Yunanistan'ın silahlanması şu bakımdan önemli. Yani şimdi bizim adalarımızı işgal ediyor. Yani 18 tane adayı herhalde 18 veya 21 oldu şimdi. Adaları işgal ediyor. Yani oraya bayrağını dikiyor. Başka Ege'de biraz evvel hocam söyledi, Doğu Ege adalarında tutuyor. Oradaki adaları silahlandırıyor. Yani daha doğrusu gayri askeri statüdeki adaları silahlandırıyor. Ve Türkiye'nin buna karşı işte bir şey var. Diyor ki ya bunu devam edersen, herhangi bir şey yaparsan, 12 mile çıkartırsan şunu yaparım diyor. Yarın 12 mile çıkarttığı zaman yani öyle bir bu caydırıcılık, bu propaganda öyle bir yere gelir ki bir süre sonra Türkiye, Yunanistan bunu yaptığı zaman hareket edemez durumda kalabilir. Yani buna çok dikkat etmemiz lazım. Yani içeride buna çok dikkat etmemiz lazım. Ve dolayısıyla işte oraya taarruz, Türkiye böyle bir şey yaptığı zaman haliyle tabii deniz kuvvetleri, hava kuvvetleri muharebeye girecek ama kara kuvvetleriyle beraber belki bazı adalarda işgal edilecek. O adaların işgali sırasında Türkiye'ye yönelik bir Avrupa'da bir birlik oluşabilir. Bir de bu birlik aynı zamanda Fransa ile Yunanistan arasındaki birlik aynı zamanda bu NATO konusunda da önemli bir konu. Çünkü yani diyoruz ya NATO'nun belirli bölümü gerçekleşti dedi. Arkasından Amerika'nın Afganistan'dan çekilmesi haber vermeden ondan sonra işte Asya Pasifik'te bir anlaşma yapması konusunda yeni baştan acaba bunu asıl önemli tutan şey çünkü silahlı olan Fransa. Fransa acaba böyle bir şey yapabilir miyim? Birlikte bir NATO'nun yanında ayrı bir güç hazırlayabilir miyim hesabı var Fransa'nın. Belki bunun denemesini de yapıyor bu arada. Yani böyle bir amaçla olabilir diye değerlendiriyorum. Buna da bir bakmak lazım. Yani çünkü bu konu böyle sadece tek şeyle ele alınacak bir konu değil. Komple bir konu, komple bir konu ve bizim bu işe bakarken sadece Yunanistan gözüyle değil, Yunanistan gözüyle, şey gözüyle, Kıbrıs gözüyle. Mesela Kıbrıs konusunu 1878 Osmanlı-Rus Harbi'nde İngilizler bizden kiralamışlar. Yani daha doğrusu diyor ki siz merak etmeyin, biz sizi alırız, size de harpte yardım ederiz. Etmediler yardımda. Çok büyük bir göç oldu. Çok büyük toprakları kaybettik o zaman. Ve ondan sonra bu Kıbrıs adası şeyde kaldı. İngilizlerde kaldı. Şimdi 74'te bir harekat yaptık. Aldık Türklerin yaşadığı bölgeyi. Şimdi yine aynı şey sürüncemede devam ediyor. Yani yarın bir gün Kıbrıs'ı bir şekilde birileri bizden isteyebilir. Birileri orada üs kurmak isteyebilir. Ya da bazı devletler, yani bu Rusya'da olabilir, başka ülkelerde olabilir.
Peki.
Yani bütün bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Yani olay sadece Yunanistan'ın 24 tane Rafale uçağı alması, 15 tane bir şey alması falan değil.
Evet.
Türkiye'nin hareket sahasını, Türkiye'nin kapasitesini